Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün biraz geç de olsa C S ikiye gelen yeni güncellemeyi inceleyeceğiz. Hemen solda görüyorsunuz New Items yazıyor. Armory, The Armory biletinin yanına üç adet yeni şey gelmiş. Video ufak biliyorum, kusura bakmayın. Bu videomuzun çekilişi M dört A bir S M Horos Haru S. Çekilişe katılmak için videoyu beğenmek, kanala abone olmak, bir de yorumlara tatlı bir yorum bırakmanız yeterli. Çekiliş yorumların arasından seçeceğim. Bir önceki videonun çekilişi de videonun sonunda. Video ufak biliyorum, kusura bakmayın. Sponsorumuz olan Skinsvip sitesinde isterseniz aşağıda açıklamada verdiğim linkten, isterseniz de buraya gelip depozit kısmına büyük harflerle TOSHUN yazarak bir dolarlık bedava bakiye, üç adet bedava kasa ve on yüzde on yükleme bonusu kazanabilirsiniz. Benim yüzde on yükleme bonusumun yanında buradaki artı yüzde otuz beş ve artı yüzde beş yükleme bonuslarıyla kat kat daha fazla yükleme yapabilirsiniz. Sitede Upgrade, Battle, Market, Event ve bir sürü daha etkinlik bulunmaktadır. Kaybetmekten korkmadığınız paraları yatırmak için aşağıda açıklamaya link bıraktım. Sitede de iki adet çekilişimiz mevcut. TOSHUN kodunu kullanıp üstüne beş dolar yatırırsanız A W P Sunny Leo, on dolar yatırırsanız Gamma Doppler çekilişine katılmaya hak kazanıyorsunuz. Otomatik olarak katılıyorsunuz. Yüklediğiniz para sizde kalıyor. Yüklediğiniz parayı çekiliş için harcamıyorsunuz. Yüklediğiniz parayı sitede oynayabilirsiniz. Parayı yüklediğinizde benim kodum ile otomatik olarak çekilişe katılmış oluyorsunuz. on dolar yüklediğinizde beş dolar çekilişe de ek olarak katılmış oluyorsunuz. Artı olarak beş dolar yüklemenize gerek yok. Hadi videoya devam edelim. Bir adet kasa, yeni bir train koleksiyonu ve sınırlı sürüm eşyası pattern base olan bir X M skin'i. İlk olarak X M skin'den başlayacağım. Bu her çıkarttığınızda, her satın aldığınızda farklı bir şekilde çıkıyor. Buradaki örnek şeyleri ve videoda şu anda görmüş olduğunuz gibi farklı türdeki seçeneklerini görüyorsunuz. Yani bu yeni denenen bir şey ama bunu X M'le başlamak pek hoş olmamış. Ama zamanla daha iyi silahlara, M dört, Deagle, A K, A W P gibi silahlara geldiğinde daha hoş olacağını düşünüyorum. on beş yıldıza değer mi? Orası muamma, size kalmış. Ben tavsiye etmem ama. Train koleksiyonunda güzel skinler var evet, ama en çok dikkatimi çekenlerden birisi M P dokuz oldu. M P dokuz Lethal Rush oldu. Pembeliğinden, renginden, deseninin güzelliğini geçtim. Aşağıdaki şu parıltılı şu desenlerin böyle oynama şekli çok hoşuma gitti. Elde duruşu da çok güzel. Güzel bir Vice eldiveni falan varsa zenginsen çok güzel durur cidden. Onun dışında U S P bembeyazın yanına Tec dokuz beyaz körlük eklenmiş. Bunun da tabii ki de aşınmışlığı sıfır olan Factory New halleri çok pahalı olacağını düşünüyorum. Çünkü çok temiz, çok pürüzsüz gözüktüğünde gayet güzel yakışmış. Umarım başka silahlarda da görürüz. Bir de hoşuma gidenlerden biri de M A C'ten Derail, Derailment nasıl okunuyor bilmiyorum tam, değişik bir Türkçe. Gayet hoş. Şimdi size bütün skinleri tek tek göstereceğim. Bilgisayara erişimi olmayanlar için isterseniz buraya atlayabilirsiniz.
Gelelim, gelelim, gelelim yeni Favorite adlı kasaya. En başta kasanın tasarımını hiç beğenmedim. Sanki oyuncak Lego'ymuş gibi ve önündeki desen, renk, P N G çok dandik yani. Diğer bir değişikliğimiz buradaki bıçak nadir eşya simgesi değişmiş. Kasayı buradan incelediğimizde nadir eşyanın deseni daha farklı gözüküyor. Dikkatimi çekenlerden ufaktan başlayayım. Ice Cold'un P doksan hali gelmiş bildiğin. Hoş gözüküyor. Alınır mı? Diğer P doksan skinlerin yanında tercih etmem ben. Yeni bir A K skin'i. Çok fazla böyle köylerde ya da büyüklerinizin evinde olur ya böyle aşınmış ahşap gibi çok böyle pis kirli duruyor. Pek hoşuma gitmedi ama desen ve tasarım çok çok güzel. Düşünce güzel ama tasarım zayıf diyeyim yani. Ama pahalı olacağını düşünüyorum kesinlikle. En sevdiğim skin bu olabilir sanırım. Bütün her yeri kaplı, bütün her yerinde bir renk var ve gözler vesaire, şu anime temalı. Evet, anime sevmeyenler çok bol ama çok güzel durmuş. Keşfetimde bunun Reyna'nın, Valorant'taki Reyna'nın gözlerine benzetenler de olmuş. Pek sanmıyorum ama çok güzel durmuş gerçekten. En sonuncu tabii ki de Printstream. Videolara baktığımda bunu kimse sevmemiş ama ben o kadar harika buldum ki çok yakışmış. Fiyatının ve hani talebin çok fazla olacağını düşünüyorum. Tek eksiği bence üst tarafa da X X şu X, X emojilerinden ya da uç tarafa gelebilirmiş. Uç taraf dümdüz sade olmuş yani şu borusu falan. Orada güzel stickerlarla doldururlar herhalde. Çok güzel komboların geleceğini düşünüyorum. Yine aynı şekilde ben skinleri göstermeye başlayacağım. İsterseniz atlayabilirsiniz.
Napoli, con la luna e il mare, ho incontrato un angelo che non poteva più volare. Una notte a Napoli, delle stelle si scordò e anche senza ali, in cielo mi portò, in cielo mi portò.
Cephanenin güncellemesine gelen eklentiler bu kadardı. Yine aynı şekilde biletiniz yoksa bilet alıp buradan kazandığınız puanlarla karşılığı denk geldiği sürece istediğinizi alıp istediğinizi yapabilirsiniz. Benim tavsiyemi soracak olursanız kasa biriktirmenizi öneririm. kırk adet cephane puanı kazanabiliyorsunuz, en fazla yirmi tane kasa, eminim ileride çok fazla değerleneceğini düşünüyorum. Ee, ek olarak bilgi, yeni kasada özel itemlerden sadece Skeleton Knife, e, ne bileyim Parachute Knife gibi skinlerin böyle dupler halleri, e, özel renkli hallerinden çıkıyor. Çünkü Shattered Web güncellemesiyle gelen bıçaklara talebin çok az olduğu için buradan çıkan itemler değerli olacağı için yani onları biraz daha talebi arttırmak amaç. Çok güzel gözüküyorlar ama çoğunun derdi ticaret olduğu için çok görür müyüz oyunda bilmiyorum. Gelen diğer bir güncelleme ise artık buradaki barda olduğunda haftalık ödülde burada kasanın yanına gelen skin böyle kum sprey ya da dandik skinler yerine şu anda ekranda görmüş olduğunuz farklı şekilde Ascent Boreal, Radiant olmak üzere üç farklı çeşit mi diyeyim, yöre mi diyeyim, kültür mü diyeyim, o yerlere özgü skinler geldi. Çok daha değerli tabii ki de. Artık buradaki düşen droplardan daha güzel skinler alma ve daha pahalı skinler alma şansını yakalayabileceğiz. Artık paralı askerlerden falan bıktım şahsen. Güncellemeyle gelen son değişiklik ise artık banana tarafında buradaki dar mekan genişletildi. Yani güzel olduğunu düşünüyorum çünkü C T'den gelen şöyle tek bir molly bütün bananayı yakabiliyordu. Buradan, buradan, buradan üç tane molly atıyorlardı. Bir de kafamıza bomba atıyorlardı. Tek de ölüyorduk T tarafı için. Artık burayı kontrolü daha zor olacak çünkü buralara saklanma ya da ne bileyim daha geniş bir alan olduğu için kontrol etmeleri gereken çok daha fazla alan bulunuyor. T tarafının içine gelmiş. Tabii ki de burada çok dar alan olduğu için çok sıkıcıydı. Yani sadece buradan gelip şöyle pikleyip bakıp ölüyordunuz. Güzel olmuş. Onun dışında şuradaki bazı lekeler ya da desenlerin tipi değişmiş. Genel olarak güzel bir güncelleme. Onun dışında map'in geneline baktığımızda herhangi bir değişiklik yok. Buradaki bomba savaşları da birazcık azaltıldı. Gayet başarılı olmuş. YouTube linkini buraya yapıştırdım. Fetch dedim. Continue dedim. Buradan yirmi tane yorumun arasından pick a winner. F B altmış dört yirmi sekiz emeğine sağlık, güzel olmuş demiş. Bana yorumlarda ulaşırsa kendisine skinini iletirim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Ölümler erken, o yüzden öldüm evvel zaman içinde. Allah'a emanet, aşarım dağları, ensemde lanet.